Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kışın kullandığım parfümlerden bahsediyorum. Ee, bunların hepsi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş değil ama genel olarak kışın kullanmış olduğum, denemiş olduğum parfümler. Ee, şimdi bu videoda birazcık parfümlerin yan ürünlerinden de bahsediyor olacağım. Farklı birkaç konuya daha değiniyor olacağım. Ee, biraz daha uzun olabilir. Hadi başlayalım. Evet, hemen birinci parfümümüzle başlıyorum. Hugo Boss markasından Hugo Man E D T parfümü. Ee, bu şişeyi gören çoğu kişi ilk kez görmüyordur eminim. Gerçekten parfümle ilgisi olmasa bile birçok kişi bilir. Kokusunu bir daha hatırlıyoruz şu an ama yani, e, kokusu aslında biraz tatlı, biraz da fresh bir koku. Bence bahara daha çok gidebilecek bir koku. Yani sonbahara veya ilkbahara özellikle daha iyi gidebilecek bir koku. Ama ben kışın da kullandım. E D T olmasına rağmen kalıcılığı hiç fena değildi bence. Ee, çok büyük bir performans beklemezseniz bence gayet iyi. Ee, iki yüz mililitre almak daha mantıklı. Ben, e, Boyner'den o şekilde almıştım. Çünkü fiyat performans olarak çok daha iyi oldu. Ee, bir sonraki parfümümüz Givenchy Gentleman Reserve Privé. Koku güzel ya. Bunun tabi üzerinde, e, kağıdı falan yok çünkü ben bunu çıkarttım. E, biraz soyuluyordu. Kenarından bir ufak bir açıklık vardı. Ben de oradan denerken baktım çıkıyor. Sonra yapıştırdığımda eskisi kadar güzel olmayınca ben de söktüm. Çok önemli bir detay değil ama yani, e, rengi gibi kokuyor birazcık. Hafif yine şu kahverengi havalar var yani parfümde. Gözümü kapatsam böyle renk olarak öyle bir şey canlanır. Pudramsı, çok pudramsı bir koku. Ee, aynı zamanda tatlı da bir koku. Bunu mümkünse hava biraz bile olsa ısınsa çok kullanmayın derim. Yani, e, baharda falan kullanıyorsanız biraz dikkat edin. Havanın serin olması lazım. Yoksa gerçekten biraz ağır gelebilen bir parfüm. Bir sonrakine geçiyorum. Calvin Klein Aromatic Essence. Eternity for Men Aromatic Essence olacak. Ee, bu önceki videoda bahsettiğim Paco Rabanne Invictus Victory Elixir'e biraz benziyor. Onda ortak bir notası var sanırım. Onda olan bir nota var. Ee, bu belki de tonka fasulyesi ol-, olabilir. Hafif onun tatlılığı var ama yine, e, biraz hani ferahlığı da olan bir parfüm. Kalıcılığı fena değil yani orta iyi seviye diyebilirim. Yayılımı da yine o şekilde güzel. Bir sonraki parfümümüz One Million. Hepimizin bildiği, e, Paco Rabanne One Million'ın parfüm versiyonu olacak. Yani evet, biraz fazla tatlı bir koku. Bunu bir daha bir sıkayım. Aslında çok sıkasım da gelmiyor. Çünkü böyle bilmiyorum ya. Bence biraz fazla tatlı bir parfüm. Yani mesela bunun bir şişesini daha almam. Ben tabii ki birçok parfümün aslında bir şişesini daha almayabiliyorum. Çünkü biraz fazla var elimde ama çok beğendiklerimi, yani yine elimde bulunsun istediklerimi ben normalde alıyorum. Mesela bunu almamayı düşünüyorum. Çünkü fazla tatlı. Böyle tatlılığı birazcık şeye kaçıyor. Ee, yakıyor böyle. Olur ya böyle çok aşırı tatlı bir şey yediğinizde de düşünün mesela. Bir hafif artık tatlılıktan böyle damağınızda bir sanki yanma hissi yapar hafiften. Onun gibi bir şey yani. Bence aşırı tatlı bu versiyonu. Belki başka versiyonlarına da bakabilirsiniz. Yayılım ve performans da fena değil.
Şimdi burada iki tane e, The One görüyorsunuz. Dolce Gabbana The One E D T, diğeri de E D P. Burada on mililitrelikleri daha var. E, bunları ben e, set olarak almıştım. Şimdi on mililitrelikleri de buraya koymamın sebebi şu. E, dekant taşımak veya işte küçük boy parfüm taşımak veya sahip olmanın anlamı ne? Bence şu. Mesela siz bir kokuyu çok seviyorsunuz ama bunun performansı, işte kalıcılığı, yayılımı çok iyi değil. Ne yapacaksınız? E, küçük boy doldurma şişeleri alabilirsiniz. Bakınız mesela Sephora'nın, işte bunun şu anda yarısına kadar falan doldurmuştum. Ee, var burada bir tane. Bu Stronger With You Absolutely'di. Ee, aynen. Yani mesela böyle bir şey alabilirsiniz. Bu beş mililitre. Ee, bunlardan alıp bunların altında doldurma yerleri var. Yani bunu parfümü bastırarak dolduruyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde içini açamıyorsunuz. Sadece dolum yapabiliyorsunuz. Normal o taşıma şişeleri gibi düşünmeyin. Gerçekten bir dekant şişesi bu. Ee, böylece ne oluyor? Parfümü daha iyi saklamış oluyorsunuz. Bunlarda da yine yani mesela E D T'nin, The One E D T'nin yayılım ve performans, hani kalıcılığı gerçekten biraz zayıf. Ki E D P'nin de öyle. Kokularına da bakarsak E D T biraz daha fazla sabunsu, hafif ferah ama E D P'si biraz daha koyu. Yani öyle bir fark var aralarında. Bir de bunun Intense'i var. Bu Eau de Parfum Intense olacak. Aynen. Yani şunun Intense'i gibi düşünebilirsiniz. Ama koku olarak bence çok bir alakaları yok. Bu e, şuradaki pudralık var hafif. Givenchy Gentleman Reserve Privé'deki pudralık var. Ama e, çok yakında değil yine ona. Böyle daha ferah tatlı bir koku. Bunu çok beğenmişti benim çevremdekiler. Benden çok beğendiler. Yani bence güzel parfüm ama beni o kadar heyecanlandırmamıştı. E, bilmiyorum. Bazen de insanların önerilerini de dinlemek gerekiyor olabilir. Bir sonraki parfümümüz yine herkesin çok iyi bildiği Bleu de Chanel'in parfüm versiyonu var bende. Evet, bayağı koku geçmiş. Artık kokunun mesela alt notalarının böyle son hali var ve bu koku bayağıdır hani gördüğünüz gibi şişede azaldığı için çok uzun zamandır demlenmiş durumda. Yani içinde çok fazla hava var. Parfümlerle ilgili biraz detaylara bu videoda değineceğim dediğim kısım da burası arkadaşlar. Şimdi bu parfümün içine hava girdiği zaman ne oldu? Hava ile etkileşime girdi oksijenle ve çok uzun zaman kaldığı için demlendi. Kokusu biraz değişti. Bir yerden sonra bu yavaş yavaş zaten bozulmaya gidecek ama ben ışıktan ve ısıdan koruyorum tabii. Ee, bunun da kokusuyla ilgili yani ne söyleyebilirim? Hafif baharatlı parfüm versiyonu olduğu için ama yine e, koyu mavi lacivert böyle bir ferahlık da var. E, akuatik havası da var diyebilirim. E, performansı da fena değil. Kalıcılığı da yine güzel. Yani böyle aşırı etkileyici bir performans olursa merak etmeyin. Ben derim mesela bunun kalıcılığı çok iyi. Çok iyi yayılıyor falan derim. Kötü değil mesela, güzel ama herhangi bir şey yok. Bir vasatlığı da yok mesela. Bunlar biraz zayıf. Bakın onları söyledim. O şekilde hesap edebilirsiniz. Ben çok böyle rakam şu an vererek anlatmıyorum. Şimdiki parfümümüz. Buna biraz saygı duyuyorum. Önümüzü ilikleyelim arkadaşlar. Gerçekten ben böyle bakıyorum bu kokuya ve emin olun yani e, bunu haybeye söylemiyorum yani gerçekten de bakın bu koku Bu kokunun şişesinin üzerinde şu kısmında zaten deri bir doku var. Gerçekten de öyle kokuyor. Tom Ford Ombre Leather'ın bu E D P versiyonu. Ya bu parfümü bir koklayın hiç koklamadıysanız. E, çünkü bu normal deri parfümlerine göre biraz daha iyi. Hafif bir tatlılığı da var. Sevilebilir bir deri. Eğer ki e, deri parfümü daha önce kokladıysanız ve beğenmediğinizi düşünüyorsanız deri parfümlerini, buna bir şans verin derim. Bunda mesela yan ürünü olarak e, bende deodorant spreyi var. Bunu mesela bazı şeyleri kombinlemek iyi oluyor. İşte mesela dekantını almak neye sağlıyor dedik? Yenilemeyi, taşımayı kolaylaştırıyor. İşte seyahate giderken. Bunu mesela atıyorum duş aldınız. Ondan sonra deodorant olarak bunu sıktınız. Ondan sonra üzerine bunu sıktınız. Deri ceketi giydiniz. Tam bir kombin yapmış olacaksınız. E, duş jelleri de öyle. Hani duş jeli tabii gün içinde size biraz kokunun gelmesini sağlar. Bu arada gün içinde kokunun size gelmesini istiyorsanız insanların almasından ziyade e, bu da çok önemli. Parfüm nereye uyguladığımız, ne kadar uyguladığımız. Kendinize gelmesini istiyorsanız burnunuzun altında kalan en iyi nokta mesela göğüs noktanız. Oraya sıkabilirsiniz. Bu da başka bir ipucu olsun. E, bunları size böyle hediye ediyorum aralarda. Evet, bir sonraki Versace Eros Flame Eau de Parfum. Bunun zaten sadece Eau de Parfum versiyonu var. Gerçekten değişik bir koku ya. Bu böyle pahalı kokuyor bence. Ben bunu öyle <laughs> yorumladım ilk aldığımda. İlk aldığım böyle şey parfümlerdendir. Yani e, parfümeri ürünü üreten markalardan birinden olan e, Versace Eros Flame. Gerçekten böyle rengi yine bize bir ipucu veriyor. Böyle narenciye havaları var içinde ama aynı zamanda tatlılığı da var. Çok hoş kokuyor. Bence e, böyle zamansızlık da var kokuda biraz. Benim çok hoşuma gidiyor. E, performansı mesela bunun gerçekten güzel. Kalıcılığı gerçekten bir yedi sekiz saati çok rahat görüyor. Kıyafette daha da fazla kalabilir. Ve yayılımı da çok iyi. Yani bu süreyi, çünkü biliyorsunuz yayılım arttıkça aslında performansın normalde düşmesini bekleriz. Niye? Çünkü yayılım demek üzerinizdeki kokunun e, havaya yayılması demek. Ama yani parfüm sizden uzaklaşıyor ki insanların burnuna gitsin değil mi? Veya sizin. Aslında bu hem yayılıyor bir yandan, yoğun bir parfüm olduğu için hem de hala orada kalmayı da sürdürüyor. Hemen de uçmuyor. Yani denge çok önemli. Bence bu çok dengeli bir parfüm. Kış zamanında iyi kullanılabilecek, baharda da kullanılabilir. Yazın serin akşamlarda belki olabilir yani, neden olmasın. Evet, bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir sonraki video için aslında biraz düşünüyorum. Yani ne yapalım, mesela herhangi bir parfümü buradan olur, önceki videodan olur veya elimde olan başka bir parfümse veya daha önce bir dekantını kullandıysam sizin isteyeceğiniz parfümleri, e, onları mı inceleyelim? Mesela orta notaları, alt notaları, üst notaları böyle tam bir inceleme mi yapalım? Kalıcılık, performans vesaire, hangi kıyafetle, hangi mevsimde olur gibi. Tam bir inceleme mi yapalım? Yoksa böyle genel mevsime göre önerilerle mi devam edelim? Ee, bahar gelmeye başladı. Ben zaten bahar parfümlerini de muhtemelen çekiyor olurum. Ama eğer ayrı bir parfüm istiyorsanız bunları da yazabilirsiniz. Ben de ona göre hareket ederim. Teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.